Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu anda sizlere Prag'dan sesleniyorum. Arkamda bakın şu anda örtülü bir şekilde bir adet Skoda Superb duruyor. Dördüncü nesil Skoda Superb'in dünya lansmanındayız. Dünya premierindeyiz. Arkada ekranımız var. Biraz sonra araç tanıtılacak ve şöyle bir göstermek istedim size. 500 kişi davetliymiş. Bildiğiniz mahşer yeri gibi burası. 400 kişi de zaten gazeteciymiş ve 4 tane aracı olacakmış burada. 2 tanesi station wagon, 2 tanesi liftback. Onun için hani sizlere neler aktarabileceğim şu anda hiçbir fikrim yok. Ama bir şeyler aktarmaya çalışacağım. İnsanlarla böyle bir kavga içerisinde, dövüş içerisinde olup. Evet, şimdi heyecanla bekliyoruz. Bakalım şu örtünün altından ne çıkacak. Gerçi çok da sürpriz olmayacak çünkü fotoğrafları böyle eskizleri falan yayınlanmıştı. İç mekanı da görmüştük zaten 2 ay önce Kodiaq'la beraber. Ama yine de şöyle bir metal halini bir görmek lazım değil mi? Hadi bakalım yeni nesil Skoda Superb nasıl bir otomobil olmuş? Ve evet arkadaşlar, Skoda Superb'leri tanıttılar. Dediğim gibi burada insanlar üst üste. Onun için ben de şöyle hemen önce içeriden başlamak istiyorum. Hop şöyle geçelim isterseniz. Aa bak, akıllı çözümlerden bir tanesi. Hemen burada görünüyor. Of, nasıl yeni kokuyor aracın içi yalnız, biliyor musunuz ya? İnanılmaz yani. Şöyle girdim. Bu arada tabii ki spor versiyon. Görüyorsunuz her yer siyah aşağıda. Ama tavan güzel ha. Beyaz tutmuşlar. Bayağı hoşuma gitti. Burada bir çift USB-C var. Koltuklar ısıtmalı. Ve buraya da tabii ki şey koymuşlar, klima koymuşlar. Diz mesafesi gayet iyi. Eskiden de olduğu gibi. Bakın bir akıllı çözüm daha. Şuraya telefon koyabiliyorsunuz falan. Vallahi bayağı güzel olmuş. Oo, burası Alcantara. Hoş. Şurası güzel görünüyor, böyle ahşabımsı bir şey yapmışlar ama plastik bu arada. Station wagon içerisindeyiz. Kombinin bu arada, onu da belirteyim. Burada perdeler var. Ceplerin içi kaplanmış. O da güzel. Bakalım kapılar ne kadar geniş açılıyor. Yeterince geniş açılıyor. Oo, arkaya da bir tane araba gelmiş. Laurent Clement. Şöyle bakın. En üst donanım. Laurent Clement eskiden de vardı zaten. Kombinin bagaj hacmi neredeyse 700 litre olmuş bu arada. 690 litre. Bakın Ümit de anlatıyor. Selamlar. <laughs> Hemen elektrikli olduğunu gösterelim.
Evet.
Hop.
Şöyle kapattık.
Ben de açayım mı?
Açalım.
Ben de açıyorum. Açtım.
Bakın arkadan zaten ya bu aracın bagajına hastayız ya. Yeminle hastayız yani. Şuraya bakın. Çizilmesin ortalık diye bunları koymuşlar. Şurada cepler var zaten. Solda da sağda da, sağda açık olan fileli var. Burada şunu yapıyorsunuz. Hop, buradan böyle şey çıkıyor. Çeki demiri çıkıyor. Buradan koltukları yatırabiliyorsunuz. Şurada kancanız var. İleride de kancanız var. Vallahi şurada 12 volt soketiniz var. Nereden açılıyor 12 volt soketi? Açamadım. O kadar yeni ki araç. Sıkışık daha bak. Burada 12 volt soketiniz var. Bir tarafta mı aydınlatma var yalnız? Bir tarafta aydınlatma var. Enteresan. Bak o ilginç ama tabii şöyle yatık olduğu için kapak dışarıdan da aydınlık geliyor. O da güzel bir şey. Ha, şurada küçük bir antenimiz var. O anten gövde rengi değil. O ilginç olmuş. Bu arada liftback versiyonunda bagaj hacmi neredeyse 650 litre olmuş. Söyleyemedim resmen. Bu araç şarj edilebilir hibrit. Onun için jantları böyle gördüğünüz gibi bayağı bir aerodinamik tasarlanmış. 19 inç çaplılar bu arada. Goodyear Eagle F1 var üzerinde. Bayağı da güzel görünüyor ya. Hakikaten bayağı güzel görünüyorlar. Evet, Laurent Clement'ların önüne gidelim isterseniz. Şöyle biraz dolaşalım isterseniz ya. Biraz dolanalım bakalım. Önüne geçebilecek miyiz aracın? Bu arada Station'ın şu arka ledleri, led stopları bana Insignia Station Wagon'u hatırlatıyor. Bilmiyorum size de öyle hatırlattı mı? Aa, bakın hemen takmışlar şarja. O da güzel bir şey olmuş. Öne de geçelim isterseniz. Öne de geçelim. Burada matris led farlarınız var. Yani makyajlanmış bir araç gibi ama dördüncü nesil, yeni nesil. Zaten Skoda'dan beklendiği gibi Skoda, Audi, hatta Volkswagen bile böyle yapıyor biliyorsunuz yeni nesillerinde. Böyle araçlar çok büyük farklılık sunmuyorlar görünüş olarak. Ama hava sürtünme katsayısını bayağı bir düşürmüşler ya. Liftback'te 0.23'e kadar düşürmüşler yanılmıyorsam. Bu arada yanılıyorsam zaten uyarıyı yazarım. Birazdan motor seçeneklerine de geleceğiz bu arada. Motor seçeneklerini ben size şeyde anlatırım zaten. Bakın bu kadar insan içerisinde savaşıyoruz arkadaşlar. Önüne oturmak istiyorum. Bak bu renk çok güzel olmuş ya. Hakikaten çok şık olmuş renk. Değil mi? Vallahi çok hoş olmuş. Hoşuma gitti. Ha, bu araç şarj edilebilir hibrit olmamasına rağmen bu jantlar var. Güzel. Bayağı hoş. Şimdi şuradaki araçlardan bir tanesinin içine girelim. Ve bakalım. Önce isterseniz kapı içlerine bir bakalım. Laurent Clement'ın kapı içleri. Bak şurada çöp tenekesi var bir tane. Bu çöp tenekesi. Güzel değil mi? <laughs> Vallahi akıllıca ya. Bu jantlar da gayet güzel. Bunlar da 19 inç çaplı bu arada.
Tabii ki şemsiye duruyor arkadaşlar, bakın. Tada! Burada şemsiyeniz duruyor. <laughs> Bu arada yani aracı şöyle dolanırken akıllı özelliklerini şey yapıyorum, buluyorum sizin için. Hop, elektrikli koltuklar var tabii önde. Vallahi Laurent Clement'a binemedim ama hadi buna bineyim. Şu havalandırma ızgaralarını Volkswagen grubu araçları çok güzel gizlemeye başladılar bakın. Şuradaki şeritlerin arasında. Şurada hop havalandırma ızgarası var. Çok güzel 3 boyutlu ayarlama şeyi var. Ortadaki havalandırma ızgarası da gayet güzel gizlenmiş bu arada. Bu arada ışık çok kötü vuruyor hakikaten. Yanımdaki arkadaş bayağı haklı bu konuda. Şurada da Renault'un kumandalarına benzeyen havalandırma kumandaları var. İşte basınca mesela koltuk ısıtma oluyor. Açtım koltuk ısıtmayı. Açmayalım. Aman diyeyim. Güzel, mantıklı kullanılıyor. Ve sağlam da. Güzel hissettiriyor. Hakikaten güzel. Tabii ki şurada 12.9 inç büyüklüğünde bir dokunmatik ekranımız var. Onun da nasıl çalıştığını zaten göreceğiz ileriki günlerde. Şöyle bakalım. Şuna basalım. Buna basalım. O 360 derece kameramızda olduğunu gördünüz işte. Bayağı da net gösteriyor ya hakikaten. Hakikaten hoşuma gitti. Bayağı hızlı çalışıyor. Ama tabii görüşünüzü etkiler mi? Bilemedim. Gösterge paneliniz de dijital tabii ki. Direksiyonunuz iki kollu. Benim beğendiğim direksiyon simidi. Hakikaten hoşuma gitti. Amca kendine göre ayarladı. Arkaya geçecek şimdi bakalım. Diz mesafesine bakacak. Koltuklar da bu arada Sportline'da böyle. Bayağı güzel yan destekleri var. Şunu da o bak çift şeyle. O anahtarı da burada. Hadi yürütelim ya. Burası derin sayılabilir. 12 volt soketimiz var şurada bir tane. Çift parçalı açılıyor. Hop. Bir de torpidoya bakalım çıkmadan. Bunun da içini kaplamışlar ve burada yine akıllı çözüm. Bakın akıllı çözüm var. Evet valla güzel ya. Hakikaten hoşuma gitti. Yani şunların olması hani tamam yarı dijitaller falan ama en azından yani elinize gelen bir şey var. Düğme değil bunlar. Şurada hızlandırılmış USB-C'ler var. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Burada kablosuz şarj istasyonunun yanında 45 wattla şarj ediyorlarmış. Hakikaten hızlılar. Ha bu arada vites kolu nerede diye soracaksınız. Bakın burada. Vites kolu buraya gelmiş. Mercedes'lerde olduğu gibi. Şöyle şu şekilde oynuyorsunuz kendisiyle. Bu da dijital gösterge panelimiz. Kötü ışıklandırma yapmışlar iç çekim yapmak için, kusurumuza bakmayın. Bayağı bir parlıyor. Ama çerçevesiz aynamız da burada. Şunu da açalım isterseniz.
Böyle kocaman açılabilir bir cam tavanınız var. Ve isterseniz dışarıya çıkalım. Ve tasarıma bakalım biraz daha. Yani ne zaman tasarıma bak... Ha bir dakika, bir dakika. Ne demiştik? Şurada bir tane aydınlatma var demiştik. Kusura bakma Skoda. Şurada da iki tane varmış ya. Toplam 3 tane koymuşlar. Çok akıllıca. Bravo. Peki liftback'te nasıl durum? Bakın böyle 645 litre. Neredeyse 650 litreye çıkmış liftback'in de bagaj hacmi. Onda da tabii ki bak burada çok güzel ya. Hakikaten burada sabit kanca, burada katlanır kanca var. 12 volt soket var. Fileler mileler var. Bakalım zemin altında ne var? O yedek lastiğiniz var. Yedek lastiğiniz var arkadaşlar. Vallahi çok güzel ya. Zaten Skoda'ların en güzel yeri. En güzel bak. Burada ne var? Perde de var. Hatta dur. Hop kapatalım şunu. Ve tasarıma bakalım. Gelin tasarıma bakalım. Çok koştur koştur bir anlatım oluyor ama kusura bakmayın arkadaşlar. Bakın LED stoplarınız da böyle. Güzel imzaya sahip valla. Bak insanlar böyle birbirinin üstünde. Ama olsun, işimizi yapıyoruz. Bakın ergo seat var. Yolcu tarafında bile hafızalı koltuklar var. Ön tarafa bir daha geçelim ve matris LED farlarımıza bakalım. Bak şurada hava geçişleri falan var. Tabii ki ön panjuru makyajlamışlar. Genişletmişler. Bayağı güçlü görünüyor. Bu arada aracın boyutlarından bahsedeyim. İlk defa 4.9 metrenin üzerine çıktı Skoda Superb. Tabii ilk nesli saymazsanız, ilk nesil 5 metreymiş yanılmıyorsam, öyle demişlerdi. Bunun dışında 4.9 metrenin üzerine çıktı. İşte yaklaşık 4 santim, 4,5 santimlik bir uzama var her iki gövde seçeneğinde de. Bunun haricinde 15 milimetre daralmış aracın gövdesi ilginç bir şekilde ve bir santim kadar da yükselmiş. Yani böyle ilginç şeylerde, bilgilerde vereyim sizlere şöyle aracı gösterirken. Station'ı da bakalım kombinin arkadan nasıl görünüyor bagaj kapandığında. Ya şu renge hasta oldum ya. Vallahi çok güzel ya. Şurada standart gri var. Çok hoşuma gitmedi o gri. Çok sade bir renk ama bizde çok tutulur ha. Gövdeden bahsettik ama tabii iç mekana artı olarak yansıyor gövdedeki farklılıklar. Arkada mesela diz baş mesafesi artmış ki zaten artmasına gerek olmayan tek şeydi diyebilirim yani hakikaten. Bir bagaj hacmi deli gibiydi zaten. Bir de arka koltuklar kocamandı. Bunlar haricinde bir de motorlara gelelim ve bitirelim isterseniz. Motor seçenekleri aslında bizim için çok basit olacak. 1.5 TSI olacak çünkü. 1.5 TSI hafif hibrit 150 beygir. Aynı motoru şarj edilebilir hibritte de kullanıyorlar. Mesela şurada gidelim gösterelim. Şu tarafa. Şurada bakın.
Şarj edilebilir hibrit. Bu aracın bataryalarının kapasitesi 25 kWh'in üzerinde. Bu sayede zaten 100 kilometrenin üzerinde elektrik menzili sunabiliyor. Öyle bir özellik var. Bu arada bakın kaput altına bakıyoruz. Ne gördük? Pistonlu, pistonlu açılıyor kaput. İzolasyonu da var. Bunları hep söyleyeceğiz. Hep söyleyeceğiz bunları. Tabii ki bakın akıllı çözümlerden bir tanesi Skoda'nın böyle huni şeklinde doldurabildiğiniz cam suyu. Ya burada da böyle bir hop Skoda'yı anlatıverdik resmen kaput altını. Neyse, 1.5 hafif hibrit ve 1.5 şarj edilebilir hibridin ardından ki bu 204 beygir, diğeri 150 beygir. 2 litre hacimli motorlar var. Benzinli ve dizel. Benzinli zaten biliyorsunuz 204 beygir, 265 beygir güç üretebiliyor. Bu arada hepsi de gelecekmiş. Yani 2 litrede 1.5'te gelecekmiş. Bir tek şarj edilebilir hibridi ve 2 litrelerin düşük güçlülerini getirmeyeceklermiş. Ceyda'cığım da burada poz veriyor. Bakın. Laurent Clement'ı yakından çekelim bakın armayı. Şöyle. Neyse, 2 litre motorlar dedik. 2 litre dizel 150 ve 193 beygirlik iki versiyona sahip. Bize 193'ler gelecekmiş. 2 litre benzinli de demiştim zaten 204 ve 265 beygir gücünde olacaklar. Güçlü versiyonlar yani dizelde 193, benzinlide de 265 beygir güç üretenler 4 tekerlekten çekişli olarak alınabilecekler. Bu arada donanımın adı IV olmuş galiba. Sportline değil. İlginç, ilginç değişimlerden bir tanesi. Neyse, araçların tamamında 7 ileri DSG standart neredeyse diyeceğim. Çünkü bunda yani şarj edilebilir hibritte bize gelmeyen de 6 ileri vitesli DSG standart. Bu arada şarj edilebilir hibrit sadece kombi gövdeyle üretiliyor. Bunu da söylemiş olalım. Evet. İsterseniz kapatalım. Bakın şöyle aracı arkama alıp kapatalım isterseniz. Evet arkadaşlar, sizlere Prag'dan aktaracaklarım bu kadar. Kusura bakmayın. Koşuştura koşuştura bir anlatım oldu ama görüyorsunuz halimizi işte. Umarım beğenmişsinizdir. Ne dersiniz? Yeterince değişim olmuş mu yeni Superb'de? Valla bence hani çok değişmemesi güzel olmuş. Eskiden de çok güzel bir araçtı çünkü. Bir de Passat'ın artık sedanının olmaması bayağı bir yarayacak Superb'e. Ki şöyle de bir şey söylediler bu arada. Liftback modeli Avrupa'da, hatta dünyada en çok Türkiye'de satıyormuş. Ne kadar önemli bir pazar Türkiye ve önemli olmaya da devam edecek gibi görünüyor. Buradan hepinize iyi sürüşler diliyorum. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum, kusura bakmayın. Skoda Superb 2024 yılının Haziran ayında Türkiye'ye geliyormuş. Onun için gelecek yazı bekleyin diyorum. Görüşmek üzere.